Chris Gardner, annesi ve şiddet yanlısı üvey babasıyla geçen çalkantılı bir çocukluk yaşıyor. Sonra annesi üvey babasına saldırıyor ve Chris çocuk esirgeme kurumuna veriliyor. Yıllar sonra genç bir adam olarak bir şirkette stajyer olarak çalışmaya başlıyor. Ancak elde ettiği gelir yeterli gelmediği için ciddi maddi sıkıntılar yaşıyor. Ev kirasını ödeyemiyor ve nihayetinde karısı onu terk ediyor. Chris küçük oğluyla hayatta kalabilmek için sokaklarda yaşıyor. Tüm güçlüklere rağmen Chris oğlunu kreşe gönderiyor. Ona olan sevgisi ve sorumluluğu ile hayat mücadelesine devam ediyor. Chris hiç pes etmeden stajına devam ediyor, başarıyla tamamlıyor ve tam zamanlı bir işe giriyor. Bu onun hayatında önemli bir dönüm noktası ve bir umut ışığı oluyor. Kariyerinde yükselerek kendi danışmanlık şirketini kuruyor ve hayal bile edemeyeceği bir başarıya ulaşıyor. Bir zamanlar sokaklarda yaşayan bir adam zamanla milyon dolarlık bir servete sahip oluyor. Bu hikaye Chris Gardner'ın gerçek yaşam hikayesi. Eğer Umudunu Kaybetme adlı filmi izlemişseniz size de tanıdık gelmiştir. Bu vesileyle şartlar ne kadar zor olursa olsun biz de umudumuzu kaybetmeyelim diyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.